videomuza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda ilk slime videosuyla ile birlikteyiz. Bir dakika. Ben en sevdiğim sesli. Ay. Ne Ha. Ay. Ayda korkun ben, İçinde, ben, de, ben de, e, ulduz ulduz ve dalgalı şekilde e, şeyler var bakın. <laughs> Gösterim. ulduz formasında zerler ve. Bazı şeyler de, var. var. Baxın, baxın, baxın. Hı -hı. Dostlar, bəs səs eşidirsən? Oh. Diyən, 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 toqru diyən? Toqru diyən? Oo. Oh. Toqru, bir dəqiqə. Bu səsdən yoxdur. Mənim ən sevdiyim səs. Amma oh, mən də dətirəm ballo səsi eşsən. Bakın, bakın bakın cihazı cihazı. Baxın, baxın dostlar. Baxın necə açılır. Bunun açılışına baxın. Yiyy, Allah'a karşılaşacağız. Diyan, <laughs> <laughs> diyan, diyan, çoğun, diyan. Dostlar, hem de en büyük slime'lardan değil ki Yani bizim balacağı biz bundan min kat balacasını alırdık. Aslanlar. Yani bunu böyle koysak, bunu böyle çeserek bu, bu kadar almış olar. Bu kadar cin alıp Ama büyüklerden de değil ya. Bu çok. Ela benim çok oldu. Aha. Aha. Dostlar, sevdiğim güzel şey. bu oldu. Aa. Ne oldu? Yani en sevdiğim şey buldum. Bakın nasıl. Şey, şey, bırakalım. Bay. Doğru, sakittir oyna. Bakın dostlar. Bak. Açın Yazık slime'ı deşik deşik eledim. Vay. Pırt Ama çok güzel. Gördünüz şap eledim. Yarı pofidik, yarı da kreşt var Yani tam ne tarzı bilmem. Ama içine tıraş köpeği var, unutulayın. Çünkü pofidik. <laughs> ben bir şey demem istiyorum. Ben bir şey demem istəyirəm, Dostlar, bunun açılışına baxın. Yücənsana. Uf, o model. Baxın dostlar, gör nə yeyəcəm. Bacı, bu nədir bu? Dostlar, sizə bir bıçaq göstərəm. Sonra videoya yaxınlaşdıraq. Baxın. Görün, yemirlənə. Ay bak ay be ay da olmadı. Ya. yapamaz ki yapamaz ki kimse onu yapamaz. Derinli bahçe. De. Bu can ne tercih ediyorsun Onduk ben ne diyorum? Aa, tavrumcu da Benimki de aldı. O iyi. O. Sağolaşa. Bence. Sağolaşa. Videonun sonuna geldik. Çünkü çok oynadık. Dostlar bugün ilk bu kadar ya. idi. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler çok seviyorum. Bye bye. <laughs>